Al bunu bileğine koy. Teşekkür ederim. Artık bu saatten sonra çıkamam yola. Jandarma kontrollere başlamıştır. Bu geceyi de burada geçirip sabaha karşı çıkacağım. Hı. Sen niye sırıtıyorsun öyle? Sen hala beni burada bırakıp gidebileceğini mi sanıyorsun? Sabah giderken seni uyandırırım. Kendi gözlerinle görürsün gidişimi. Su falan dökersin arkamdan. Hiç sanmıyorum canım. Yarın sabah da bir şey olacak ve sen yine gidemeyeceksin. Senin hiç inancın yok mudur Ali? İnançsız insan olur mu hiç? Tabii ki benim de inancım var. Önce Allah'a sonra kendime. Ben öyle inançtan bahsetmiyorum. Anladım. Sen öyle fal gibi Burç gibi inançlardan bahsediyorsun değil mi? E tabi, sosyetik bir insan olarak böyle şeylere inanman normal tabi. Sen benim sosyetik olduğumu nereden çıkardın? Değil misin? Belki biraz olabilirim, ne var bunda? Vallahi bana bir zararı yok. Nasıl olsa yarın sabahtan itibaren yollarımız ayrılıyor. <laughs> Sen öyle san. Görürsün. Sen de görürsün. <laughs> Biliyor musun? Hı. İçimden saydım. 10 saniyeden daha uzun süre konuşmadan duramıyorsun, biliyor musun? Bu bile senin için bir rekor. Hmm. Ben hayatta en kötü şeylerin, aslında onu takip edecek iyi şeyler için olduğuna inanıyorum. Ne mutlu sana? Yani bizim başımıza gelen bütün bu felaketler aslında çok yakında her şeyin yeniden çok güzel olacağının bir habercisi. Benim başıma bir felaket geldiği falan yok. Durmadan senin başına bir şeyler geliyor. Sen benimle tanıştığına, yollarımızın kesiştiğine hiç memnun değilsin yani. Gerçeği söylersem kalbinin kırılmayacağına söz ver. Sen neden bu kadar gıcıksın ya? Sen hiç Adamına göre muamele diye bir söz duydun mu? Bu kral ile karşılaştım. bir şey yok televizyonda izleyecek. Sen ne yapıyorsun orada? Gazete mi okuyorsun? Evet. Çok sıkıcı. Benim çok canım sıkıldı. Ne yapacağız? Ben de bu durumdan çok sıkıldım aslında. Değil mi? Küçücük oda. Senin de üstüne üstüne geldi değil mi böyle? Yok, ben senin gevezeliğinden sıkıldım. Biraz susarsan, belki sen de daha az sıkılırsın. İnsan bazen kendinden de sıkılır ya, o açıdan. Ha, ha, ha. Allah'tan arada böyle süper espriler yapıyorsun da... ...biraz eğleniyorum. Biraz yürüyüşe mi çıksak acaba? Doğru ya. Otelde seni görmek istemediğin bir arkadaşın var. Ona yakalanmaman lazım. Kağıt oynayalım mı? ...hiç de üzerime yoktur. Ağlatırım valla. Bir şeyini oynayalım o zaman. Mesela... ...neyini oynayabiliriz? Heh buldum. Ben kazanırsam... ...sen yarın sabah gitmeyeceksin. İzmir'e gidene kadar benimle kalacaksın. Sen kazanırsan da... ...ben yarın sabah sen gidene kadar... Ağzımı açmayacağım. Hep sessiz duracağım. <laughs> Seni evlendin mi? Hani susacaktık artık? Oyunun sonunda belli olacak canım. Eğer ben kazanırsam yandın zaten. Daha ne kadar yanacaksam artık. Hadi soruma cevap ver. Hiç evlenmedim. Sevgilin var mı peki? Vardı. Ne oldu peki? Ayrıldınız mı? Evet. Neden ayrıldınız peki? Kesin senin yüzündendir. Aldattın değil mi kızcağızı? Hayır. Tam tersine o beni aldı. Allah Allah. Kimin aldattı peki? Tanıdığın birisi miydi? Güzin ablalığı bırakıp da oyuna konsantre olur musun? Peki ya tamam. Oyuna biraz renk gelsin diye öylesine sohbet edeyim dedim biraz. <laughs>